HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu partililerle bir araya geldi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda HÜDA PAR Gaziantep İl Başkanı Faruk Göçer'in selamlama konuşmasının ardından Yapıcıoğlu, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Gündemdeki başörtüsü ve aile ile ilgili anayasa değişikliği teklifine değinen Yapıcıoğlu şöyle devam etti.
Başörtüsüne anayasal güvence, öbürü de ailenin korunmasına dair düzenleme. Süreci biliyorsunuz. Önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun başörtüsüne yasal güvence çıkışı, ardından Sayın Cumhurbaşkanı'nın yasal değil anayasal bir güvence getirelim karşılığı ve nihayetinde hükümetin hazırladığı bir anayasa değişikliği önerisi meclise geliyor. Özellikle bu düzenlemeye konu olan başlıklardan bir tanesi başörtüsü. Başörtüsü kimisine göre temel bir insan hakkıdır. Temel insan hakları hukuki metinlerle düzenlenir, sınırları belirlenir, daraltılır, genişletilir ya da kaba tabiriyle yeni bir hak ortaya çıkarılır, varlığı veya yokluğu o metinle belirlenir. Bize göre başörtüsü İslam'ın bir emridir. Allah'ın bir emridir. İnancı gereği başını örtmek durumunda olan ya da böyle inanan insanların başını örtüp örtemeyeceğine ilişkin herhangi bir hukuki düzenleme yapılmasını biz doğru bulmuyoruz. Normal şartlarda bir memlekette bir insan hangi inanca mensup olursa olsun, hangi dinin mensubu olursa olsun, kendi dininin kendisine yüklediği bir vecibeyi yerine getiriyorum diye bir harekette bulunuyorsa, bir ibadetini yerine getiriyorsa, siz bunu oylayamazsınız. Parlamentoda yasal düzenleme konusu ya da anayasal düzenleme konusu yapamazsınız, yapmamalısınız.